Pelinim mutfakta, Pelinim mutfakta. Yemeği ocakta, Batusu kucakta, Pelin'im mutfakta. Hey! Bu Batusu kucakta kısmını chat'i kucakta şeklinde değiştirebilir miyiz bu arada? Biliyorsunuz ki bunlarla malzeme de hiç ziyan olmuyor. Şu şekil alıp <laughs> adam hala yapar. Şu şekil he. Kremamızı araya sürüyoruz. <laughs> Löps şeklinde. Bak bir daha gösteriyorum, hazır mıyız? Ben normalde 7/24 bilgisayarın başında oturan bir insan olarak burada kalkayım. Şimdi bu yayından sonra oturduğu yerden para kazanıyor da diyemezsiniz. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım ha. Hadi. Hadi şimdi ne yapacaksınız ha? Ha? <laughs> Yapma, bekleme, yapma, bekleme, yapma, geç. Geç, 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 geç. Topla bunları, topla, topla, topla. Sabah namazı kaç rekat? Evet tamam, hadi geç. Kardeşim kendi kendini niye dışarı atıp atıp duruyorsun ya? Drama queen. Ay, sinir etti beni. Allah seni kahretsin inşallah. Etmesin etmesin benim güzel kekim. Allah'ım şakasına söyledim. Lütfen çok güzel bir kek olsun. Şimdi kızıp sinirlenip bayılmasın da aniden kek.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. He love me, he put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care. Looking back on the boys that I dated, all the popular boys overrated. Give me brains, money back to be.
Bu pasta neye özeldir? Bu pasta Covid-19 döneminde tatile gidemeyen yüzme sevdalısı insanlara ithafen yapılıyor. Ben o insanları birer kurbağa şeklinde şey yapacağım. Atfedeceğim. Bu kadar. Bu kadar. <laughs> Teşekkürler. Tekrardan söylüyorum, asla çileğin bittiği için değil. Şuradan bir kaydırak geçecek. Şuradan bir kaydırak geçsin mi? <laughs> Eşek gibi geçecek. Hijyen önceliğimizdir diyor ve hemen çöp tenekemizin yanında duran ağzı açık olan sütümüzden birazcık bardağımıza ekliyoruz. Evet.
<laughs> Hayallerim misali. Aynen kardeşim, hayallerim misali, biz bunu biraz yamuk yaptık. Böyle çorabımızla yere dökülen sütü şöyle bir siliyoruz. <laughs> Evet. <laughs> Çünkü neden? Neden yani? Kendisi soruyor, diyor ki neden Norveç değil? Neden İsveç değil? Neden? Neden? Kendisi şu an o şekilde bir yıkıntı içerisinde yani.
Gucci Prada comfy, my sugar daddy. He love me, he put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care. He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy.
Oh mis!
He love me, he give me all his money.
Yamul biraz, ne olacak? Allah!
That Gucci Prada comfy, my sugar daddy.
Hadi geç. Annem şimdi kalp krizi geçirecek, hazır olun. Anne çok üzgünüm. Kediyi sevdikten sonra pasta yapmaya devam edeceğim. <laughs> Yani şu anda böyle Rize'de telefonun başında şöyle yapıyor. <laughs> Ellerimizi alıyoruz. Ellerimize piril döküyoruz. Pirillediğimiz ellerimizi yıkıyoruz. Ardından ıslanmış olan ellerimizi kuruluyoruz. Tebrikler, pasta yaparken elinizi yıkadınız. He, işte. Şimdi heyecan dorukta. Benim makasım yok. <laughs> Öldürecek adam arıyorum değil mi? Dur. Sen bak bir şey söyleyeyim, çok büyük kavga kıyamet kopar ha. O kadar diyorum. Ya bu ne şimdi ya? Üf, keşke gıda boyası alsaydık bak. Bir de içine yazmışlar. Demişler ki utanmaz reziller üstüne. Birkaç damla, birkaç damla yeterli değil. Birkaç damla atın, daha fazla atmayın demişler bir de. İyice mi karıştırmadık acaba? Dava açacağım abi, ahanda. Klipler alınsın. Doktor Oetker de ayağını denk alsın. Çok kötü geliyorum çünkü. Bu ne şimdi? Bu fıstık yeşili yani bu. Daha ne kadar dökebilirim artık Allah Muhammed aşkına ya. Daha bir insan ne kadar dökebilir ya?